Saimbeyli'ye kurtuluşunun 100. yılı dolayısıyla geldik. Yanımızda Kozanlı iş adamımız İbrahim Demir, Cumhuriyet Halk Partisi Saimbeyli İlçe Başkanımız ve İYİ Parti İlçe Başkanımız var. Burada Saimbeyli'nin 100. yılında Saimbeyli'yi konuşacağız. Öncelikle İbrahim Demir'den başlayalım.
Merhaba.
Evet İbrahim Bey, buraya geldiniz. Kurtuluş programlarına katıldınız.
Katıldık. İlk önce hükümet konağında bir program yaptık. Sonra şehitliğimize gittik ve daha sonra da bu şehitliğimize gelip programımızı yaptık, tamamladık. Programımızı bitirdik ama bizim daha programımız bitmedi. Şu anda Saimbeyli'nin tam 100. Kurtuluş Yıldönümü. Şöyle bir tarihten bir anekdot anlatmak istiyorum. Bundan 100 yıl önce Saimbeyli 16 Mart'ta işgal oldu. 16 Mart'tan ta ki 20 Ekim'e kadar tam 8 ay işgal altında kaldı. Bu esnada gelen hem Fransızlar yardımı hem Ermenilerin yardımıyla burada çok insanımız katledildi. Şöyle ki yaklaşık bir 15 bin nüfustan kala kala kurtuluşta bir 500 kişi falan kalmış Saimbeyli. 500 kişi. Böyle bir şey düşünün. Beni etkileyen bir şey oldu. Bizim aslında kafamızda şöyle bir düşünce vardı. Saimbeyli'de o yıllarda hükümetin, yani o zamanki Osmanlı İmparatorluğu, Osmanlı Devleti'nin kurumları aynı şimdiki de vardı. O kurumlardan bir tanesi de adliyeydi. Ve adliyede bu geçen 8 aylık süre içerisinde adliyede görev yapan hakimi, savcısı hem görevini yaptı hem o esnada hem işkenceyle öldürüldü, hem öldürüldü, hem de ailesiyle beraber çocukları, eşi hepsi öldürüldü. Onların ismini ben müsaadenizle okumak istiyorum, hem anmak istiyorum. Bir tanesi Kadı Halil Efendi, Ceza Hakimi Osman Vehbi Efendi, Savcı Hamdi Bey, Başkatip Nazır Efendi, Başkatip Mehmet Efendi, Zabıt Katibi Hacı Mustafa Efendi ve artı adliyede çalışan şu anda ismini olmayan bir yaklaşık bir 5-10 kişi civarında kimse daha var. Artı bir de bunların aileleri, eşi ve çocukları da şehit oldular. Şu güne geldik. Saimbeyli'nin tam 100. Kurtuluş Yıl Dönümü, 100. Kurtuluş Yıl Dönümü. Şu anda Saimbeyli'mizde bir adliyemiz yok. Yani başka ne diyebilirim? Ama şunu diyeceğim ben. Adalet Bakanı'na söylüyorum ben. AK Parti'nin Adalet Bakanı'na söylüyorum.
Bu şehitlerin için burada adliyeyi lütfen geri açın. Biz geçmişte Cumhuriyet Halk Partisi olarak şunları yaptık. Gittik, dilekçeyle bakanlığa başvurduk. Elimize gelen her şeyi yaptık. Bütün bilgileri, belgeleri var. Ama bu Saimbeyli halkına yapılan bana göre bir ihanet. Bu 100. yılda bunun acilen değiştirilmesini istiyorum ben. Bu vesileyle hepinizin kurtuluşunu, 100. kurtuluşunu kutluyorum. Şimdilik teşekkür ederim. Buyurun.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi Saimbeyli İlçe Başkanı.
Emel Doğan.
Evet. Sizlere
Şimdi bugün Kurtuluş Yıl dönümümüz. Evet, 100. yılı. Şöyle geri bir bakmamız gerekirse nelerimiz gitmiş. Aslında bugün Kurtuluş Yıl dönümümüz, yine tekrarlıyorum. Ama gerçekten kurtuluşu kutlayamıyoruz. Pandemi dolayısıyla. O da başka bir yüzü. Ama adliyeye dönünce İbrahim Bey'in dediği gibi biz bunun kökeninde gelen buraya hakimler, görev yapan hakimler, burada vukuatın olmadığı, suçun işlenmediğinden dolayı her gelen bir dosya hazırlamış. Bu dosyanın sonucu burada vukuat yoktur, hakime, savcıya ihtiyaç yoktur, adliye ihtiyaç yoktur. Bizzat bunun içerisinde bulundum, yürüyüşler düzenledim geri gelsin diye. Sonra Saimbeyli bu bölgede, Adana bölgesinde 5 tane giden adliye tekrar geldi. Bu da emsal teşkil ediyor. Mecliste vekillerimizle beraber bunu değerlendirdik. Önerge verdik ama bir sonuç çıkmadı. Bakın, Saimbeyli'nin adliyesi çadırda kurulmuş. Evet, çadırda kurulmuş. Şu gittiğimiz, düştüğümüz duruma bakar mısınız? Biz en çok sorunları adliyeye gitmekle yaşıyoruz. Feke. Şunu söylemek gerekiyor. Adliye şu buradan 35-40 kilometre ileride yazısını yazmamız gerekiyor. Hoş şeyler değil bunlar. Bir seçimde sorun yaşıyoruz. Mesela Saimbeyli'den Feke'ye, adliyeye gitmek isteyen bir insan bir gününü öldürüyor. Orada gidiyor, yemek yiyor. Köyden gelen insanların hepsi Feke'ye gidiyor. Giden insanlar oraya para bırakıyor. Ekonomik olarak da biz gerçekten çok zor durumdayız. Gerçekten bu adliye sorun büyük bir sorun yani. Ben buradan gerçekten AKP ilçe başkanına, belediye başkanına, tüm siyasilere, tüm siyasetle uğraşan insanlara sesleniyorum ki daha önce yürüyüşler yaparak da seslendik. Ama bir sonuç alamadık. Ona adliyemiz gitti diyelim. Bir tek adliyemiz gitmedi.
Noter.
Saimbeyli'den noter gitti. Şu an maliyemiz işler durumda değil. TEDAŞ ona keza ve bunun gibi birçok kurum gitmekte ve gidecektir. Biz Saimbeyli halkı olarak ve siyasiler olarak sesimizi Ankara'ya duyurmamız gerekiyor.
Ben gerçekten bugün üzgünüm. 100. yılında Saimbeyli böyle olmamalıydı diye düşünüyorum. Bu fırsat tanıdığınız için de ben çok teşekkür ediyorum size.
Evet. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
İYİ Parti ilçe başkanımız.
Hüdaverdi Akçal.
Evet, siz neler söylersiniz?
Bugün bizim bu Saimbeyli'nin kurtuluşunun 100. yılı. Tüm Saimbeyli halkına bayramını kutlu olsun diyorum. Yalnız üzülerek konuştuğum, çok üzüldüğüm bir konu. Bünyesinden 3-4 tane ilçe çıkarıp şimdi köy durumuna düşmesinden çok üzülüyoruz Saimbeyli'mizin. Eğer ki vicdanı varsa bu yetkililerimizin adliyemizi geri versinler. Başka kendilerden bir şey istediğimiz yok. Tek istediğimiz bizim adliyemiz. Saygılar sunuyorum hepsine.
Ben Hikmet Daysal, mali müşavirim. 100. yılımız kutlu olsun. Şehitlerimize Allah rahmet ediyorum. Allah inşallah cennet mekan olur. Üzülüyoruz. Burada Kurtuluş Bayramımız bir şenlikti. Tabii dünyada salgın olan hastalıktan dolayı maalesef bir kısıtlama oluyor. Arkadaşlarımın anlattığı gibi ısrarla söylüyorum. Burası oldu bir köy. Bizim burada adliyemizi geri istiyoruz. Ben de diyorum ki isyan olaraktan söylüyorum. Kaymakamlık'a, Ziraat Bankası'na götürsünler de buraya bir muhtarlık olsun. Olsun bitsin. Burayı yöneten bir kaymakam arkadaşla konuştum bundan önce. Dedim ki halk böyle böyle perişan. Köyden geliyor buraya. Buradan dolmuşa biniyor gidiyor. Bir günü orada geçiyor. Oradan geri geliyor buraya. Buradan köyüne gidiyor. Bir gün gidiyor. Adamı dedim parası yok. Kaymakam Bey bana dedi ki bana müracaat etse ben para veririm. Benim istediğim, benim söylemek istediğim başka. Kaymakam Bey'in yaklaşımı böyle. Üzgünüm. Burada bizim Saimbeyli ilçemizin en büyük ilçesi, yan tarafta Göksün, Develi zamanında buraya bağlıymış. Şimdi ne yazık ki biz buraya sanki muhtarlık gibi bir şey olduk. Üzgünüm. Hatta ben bazı yetkilerine görüştüğümde dediler ki bana dosya sayınız yok dediler. Ya mükafat olaraktan ceza bu verilir mi? Tebrik edin bizi. Dosya yokmuş, olaylar yokmuş. Ben de arkadaşlara dedim ki gelin bir kavga edelim. Birer dosya açtıralım. Olacak şey değil. Öncelikle size teşekkür ediyorum. Belki sesimizi ilgililer, etkili olan kişiler belki duyar. Belki adliyemiz ve benzeri maliyemizde iki tane adam var ya. Koskoca ilçenin maliyesi iki tane adam var.
Biz de geçen gün haber yaptık. Veznedarı izne ayrılınca oranın da kapanmış veznesi değil mi?
Evet, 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 evet. Maalesef yani. Ben diyorum, isyan olaraktan söylüyorum. Şurada kaymakamlığından Ziraat Bankası'na götürsünler de muhtarlık olalım, olsun bitsin, biz de kendimizi tanımış olalım yani.
Erhen değil mi?
Büyük işkence, büyük acı duyuyoruz. Olmaması lazım. Bizim burada polise dahi gerek yok. Samimiyetle söylüyorum bunu. Bizim burada iki tane büyük çıkar, ulan defolun gidin der, iş biter orada.
Orada iş biter. Herkes kimin evinde ne yemek pişiyorsa biz onları biliriz. Biz böyle içli dışlı bir aileyiz. Bir böyle ilçeyiz. Ama maalesef, maalesef yalnız kaldık, güçsüz kaldık.
Yalnız kaldınız.
Buraya milletvekili arkadaşlar geliyor. AK Partili milletvekiliydi. Ona da söyledim. Ama onun gücün yetmeyeceğini iyi biliyorum. Bir vatandaş olarak şikayetimi bildirdim. O da boynunu büktü. Doğrudur, yapacak bir şey yok. Onu işte şu andaki Cumhurbaşkanı yapar kısacası.
Evet.
Kısacası. İki dudağın arasında. Olacak şey değil ya.
Ki bu sorunları ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
İbrahim Bey, bu sorunları aslında burada ilçe başkanlarının sahip çıktığı kadar da Saimbeyli halkının da hepsi köyleriyle beraber sahip çıkacak. Halkın kabullenildiği, halkın ısrarla istediği hiçbir şeyin önüne durulmaz. Yani bizim kendi halkımız bu durumdan memnunsa bu yaşadıkları kendilerine revadır. Ama memnun değilse lütfen Cumhurbaşkanlığının cimerine veyahut da tweetler atarak veyahut da memleketine sahip çıkarak oy verdiği milletvekillerine hesabını sorarak bunu dile getirmezlerse adliye gitti, noter gitti, postanede gidecek. Zaten kargosu da yok. Böyle sahipsiz kalıp gidecek değil mi?
Ben şunu söylemek istiyorum. Artık şimdiki iktidar bu yükü taşıyamıyor. Halkın ne istediğini bilmiyor. Ne istediği, hiçbir istediğini yapamıyor. Dolayısıyla en küçük buradaki bir adliye bir olayını bile halledemiyor ki artık bence durmaması gerekiyor. Şu ekrandan da bütün milletvekillerine, bu işle ilgili olan bütün yetkililere seslenmek istiyorum. Burada ilçe başkanlarımız var, Sayın Bey'in hakları var. Bir şeyler talep ediyor. Lütfen bunları yapın. Ha yapmazsanız gereğini halkımız sandıkta gereğini yapacağına yürekte inanıyorum.
Evet, evet. Başkanım buyurun.
Ya, bu konuda korkmamak gerekiyor diye düşünüyorum. Biz siyasetle uğraşıyoruz ama ilk önce halkın sesini duyurmamız gerekiyor. Yani siyaset bir gün biter ama bu memleketimizden giden her şey tekrar gider. Evlatlarımız için, torunlarımız için biz buradayız. Yani Saimbeyli'den giden her şey kanımızı götürüyor. Bakın Saimbeyli'nin esnafları bu adliye gittikten sonra o kadar çok zor durumda kaldılar ki. Hepsi kepenk kapattı. Biri de benim. Biri de benim yani. Buradan giden kişi, köylerden gelen Saimbeyli'ye kişiler buradan ekmek alıyorlar. Buradan düğün malzemesi alıyorlar. Buradan yiyecek alıyorlar, giyecek alıyorlar. Buraya bırakıyorlar. Ama şimdi nereye bırakacaklar? Bir dava ne kadar sürüyor biliyor musunuz? En az 2 ay, 2 yıl, 3 yıl sürüyor. Bu para konusunda da biz hem zaman Hepsi Feke'ye gitti. Ben çok üzgünüm. Gerçekten sesimizi artık duysunlar diyorum. Ben korkmuyorum. Siyaset bir tarafa kadar ama benim halkım benim için çok önemli. Geleceğimiz çok önemli diye düşünüyorum. Yani inanın şu an ağlamak istiyorum.
Sahipsizlikten değil mi?
Evet, korkmayın ya, siyaset bir gün biter. Cumhuriyet Halk Partisi de, MHP'de, AKP'de hepsi bir gün biter ama memleketimizden gidenler gider. Torunlarımıza bırakacak hiçbir şeyimiz kalmayacak ileride.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Başka söyleyecek bir şeyim yok.
Evet başkanım.
Şimdi adliyemiz buradan gitti ama Feki'ye vardığımızda hakim ve savcısı ayrı. Buranın savcısı hakim olmasa bizim davamıza bakmıyor Feki'nin savcısı savcısı.
Feki'ye gitmekle olmuyor yani.
Tabii gitmekle olmuyor. Oraya vardığımız zaman hakim ayrı. Savcı, Feki'nin hakimi savcısı bizim davaya bakmıyor. İlla ki biz Saimbeyli'nin savcısını hakimini bekliyoruz orada.
Ha, ilginç, ben bilmiyorum.
Bir de vardığımız zaman bizi en son akşama üstü öğlem sonuna bırakıyorlar.
Evet.
Gidin yemeğinizi yiyip gelin.
Yani orada duracağına burada dursa ne var yani, bu ne olur?
Evet ki bunu halk yaşıyorsa halkın serzenişte bulunması da çok önemli diyoruz biz.
Tabii tabii.
Bağlayacağım bir yer var herhalde abi.
Ben şahsım adına konuşmak istiyorum. Gerçi ilçe başkanım burada ama ben şahsım adına konuşacağım. Yarın Allah nasip ederse biz vekil olursak, Cumhuriyet Halk Partisi iktidar veya iktidar olursa ben şahsım adına söz veriyorum. Buraya adliyeyi getirmek için elimden gelen her şeyi yapacağımı bilmenizi istiyorum. Ben bunu bilin. İlçe başkanım da bu konuda herhalde hemfikir olduğunu da düşünüyorum. Artı Saimbeyli'nin bir sorunu daha var. Tabi bu Saimbeyli sırf değil. Feke, Saimbeyli, Tufanbeyli yolunu da 2004'ten beri yapılmayan bu yolunu da lütfen el alsınlar. Yollar çok perişan. Kaç sene geçti yapılmadı. Artık herhalde o da bize düşecek bir görev diye düşünüyorum. Bu vesileyle hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.